Hayır, hayır amcaoğlunu rahat bırak. Hayır amcaoğlunu rahat bırak. Öldürme onu. Lan Şotlu Reis adam seni ne hale sokmuş. Artık öleceksiniz oğlum. Lan sen bize karışmaktan bıkmadın mı bir ölüp ölüp diriliyorsun? Oğlum bunlar bizimkiler değil mi? Lan ne yapıyorsunuz adama? Bir dakika oğlum, ben bunları öldürürüm ki direkt. Yani ben Venom, gel lan buraya. Sen kimsin arkadaşlarımı öldürüyorsun? O ne yaptığını zannediyorsun lan? Sen kimsin? Bu kol ne böyle? Nerede yaptırdın lan sen bu kolu? Sana mı soracağım lan? Yat aşağı. Oo. Şimdi boynunu kırdım senin. Lan ne yaptığını zannediyorsun? Bırak beni. Lan kolum kırıldı. Oğlum işler iyice zorlaştı. Kolum olmadan nasıl öldüreyim lan ben bunu? Abi bir dakika, ölecek herhalde. Lan bıraksana lan beni. Aa sesini inceldi bakıyorum da. Hop. Hadi bir daha vurayım. Bir dakika, vuramadım. Neyse öldü herhalde. Oğlum teşekkürler ha, kolsuz zamandır görüşmüyoruz. Sağ ol da benim sahte kolum koptu aslında. Sahte derken ya ben böyle ara sıra benim kolum, ben kendi kolumu istediğim şeyi takabildiğim için anla oluyor lan. İstediğim şeyi takabildiğim için yani öylesine taktım sahtesini. Ay, cebimde hala gerçeği var. Ha, gerçeğini taksan o zaman, tam dur takayım. Şimdi ben kolumu biraz güçsüzleştirdim yani bir savaştan dolayı. Çok eski değil ama yeni bir savaş aslında ama bir tane savaştan dolayı şu kolum güçsüzleşti biraz yani. Eskiden böyle değil hatırlıyorsanız. Harbiden ya attığın yerde direkt şey oluyordu. He, ama kolum çok iyi değil mi oğlum? Oğlum şapkan çıktı lan. Şapka değil oğlum o saçım. Uf çok güzel kol. Yani keşke bende de böyle kol olsaymış. Yaparım ki oğlum ben yapabilirim öyle kol. Ama tam benimki gibi değil yani. Allah cezanı vermesin. Robotlar gelmiş herhalde. Sen kimsin lan? Evet sen kimsin? Bak ben buyum. Allah lan bu nasıl kol? Oo kafam. Oo. Oo. Hepsini öldürdüm oğlum. Çok ezdilerdi. Harbiden oğlum hepsi çok ezdi. Bu 2 saattir rüzgar sesi geliyor ya arkadan.